Mavi!
Ali?
Mavi, aç şu telefonu.
Ne istiyorsun Ali?
Böyle gidemezsin.
Yanımda kim olduğuna bakmaya mı geldin? Al bak. Sevgilim tanıştırayım. Tanınmasın diye kılık değiştirdi.
Özür dilerim Mavi. Öfkeyle söyledim. Bir anda ağzımdan çıktı. Senin kimseyle gitmediğini biliyordum. Sen beni seviyorsun.
Hayır, ben seni sevmiyorum.
Mavi, yapma yeter. Allah'ın belası gururun yüzünden inkar ediyorsun. Biz birbirimizi seviyoruz.
Ben seni sevmiyorum Ali.
Seviyorsun Mavi. Ben babana bir şey yapmadım. Bana inanıyorsun değil mi? Mavi, bir şey söyle. Mavi. Mavi bir şey de. Sana inanıyorum de. Sana güveniyorum de Mavi. Beni hiç affetmeyeceksin biliyorum. Hiç güvenmeyeceksin. O zaman al canımı. Al canımı senin olsun. Belki o zaman affedersin. Hoşça kal Mavi. Seni çok sevdim. Bunu hiçbir zaman unutma.
Ali ne yapıyorsun? Ali. Ali ne yapacaksın? Ali ne yapacaksın diyorum.
Ali ne yapacaksın, saçmalama. Ali ne yapıyorsun, durur musun? Ali, Ali yapma ne olur.
Hoşça kal Mavi. Hoşça kal.
Ali gitme ne olur, Ali nereye gidiyorsun? Ali sana inanıyorum. Ali sana inanıyorum. Yemin ederim sana inanıyorum. Ali yapma ne olur Ali. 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 Ali ne olur gitme Ali ne olur. Ali ben sana inanıyorum.
Hoşça kal Mavi.
Bu aşk böyle bitemez. Bırakma, terk etme beni. Of of, bu aşk böyle bitemez. Bırakma, terk etme beni. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere, götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam, tek başına yalnız kalamam. Senin kokunu özlerim, hep yollarını gözlerim, götür beni gittiğin yere. Sensiz ben nefes alamam, buralarda hiç duramam, tek başına yalnız kalamam. Senin kokunu özlerim, hep yollarını gözlerim, götür beni gittiğin yere.